Mehmet Kayabaş, Elazığ Palu doğumluyum. iki bin iki yılında, iki bin yılında emekli oldum. iki bin iki yılında Tüm İşçi Emeklileri Derneği'ni Kovancılar ilçemizde kurdum. iki bin on yılına kadar Kovancılar'da devam ettim hizmete. iki bin on yılından itibaren de Elazığ'a geldim. Elazığ'da devam ediyorum. Şu an üç yıla yakındır da Ankara'da Genel Başkan Yardımcılığı görevini yapmaktayım. Şu anda da Güney ve Doğu Anadolu bölgenin sorumlusuyum aynı zamanda. Ee, hükümetimizin emeklilere iki bin yirmi üç yılı için yapmış olduğu zamlardan kesinlikle memnun kalmadığımızı dile getiriyorum. Emekliler çok mağdur durumda, üvey evlat sıfatına bıraktılar. Emeklilere bedava yaşıyor gibisinden getirdiler. Yani bir yasa çıksa da erken ölüm kararı çıksa inan ki oraya gideceğiz. Erken ölüme gidelim. Hiç olmazsa ortada piyasada sürüneceğimize kapı komşumuza, çocuklarımıza, torunlarımıza bayramlarda bir şeker bile ikram edemiyoruz, hediye veremiyoruz. Bu çok önemli bir konu. Ee, iki bin yılı öncesi emeklilere intibak yasası düzenlendi. iki binden sonraki emeklilere intibak yasası düzenlemedi. Neden ayrım yapılıyor? Hükümetimize biz bunu soruyoruz. iki bin sonrası emeklilerinden biz genellikle prim ve e, yatırmış olduğu gün sayısına göre hesaplamasını talep ediyoruz emeklilerle ilgili. Son verilen yüzde yirmi beş, yüzde otuzluk zam emeklileri memnun etmemiştir. Ben kısaca örnek olarak şunu söyleyeyim. Son almış olduğum maaşımda asgari ücretle benim aramda bin lira fark vardı. Asgari ücretli benden bin lira fazlaydı. Bugün asgari ücretli yapılan zamdan benden üç bin lira fazla ileri gitti. sekiz bin sekiz yüz lira, beş yüz lira oldu. Benim beş bin beş yüz lira oldu. Bu bir şeye yaramadı. altı bin de olsa bir şeye yaramadı. Aradaki mesafe günde güne açılıyor. İlgililere ve yetkililere buradan sesleniyorum. Mutlaka emeklerin hakkı verilmesini talep ediyoruz. Ya verilsin ya emekler imha edilsin. Tek söyleyeceğim bu.